Alacağız babamı da gideceğiz doğru Saffet emmigile buzluğa eritmeye. Tabii babam düğünü yapacak asıl kişinin Saffet emmi olduğunu bildiğinden ona öyle demeyeceğiz. Ona başka bir şey diyeceğiz.
Ne diyeceğiz?
Ona diyeceğiz ki ben zaten ona dedim biliyorsun. Saffet emmigil başkalarının bilmesini istemiyor düğünün masraflarını karşılayacağını diye. Biz de diyeceğiz ki biz altınlardan dolayı özür dilemeye gidecekmişmişiz de Saffet emmigil de bizi affedecekmişmiş diyeceğiz.
Ee, Cemil'in Toto mevzu ne olacak?
Rafet Baba o zaten ikimizin arasında kalacak dedim ya ben sana. Onu kimseler bilmeyecek. O sadece ikimizin bildiği bir yalan olacak.
Ne yalanı lan? Cemil Toto falan oynamadı mı yoksam?
Oynadı, oynamaz olur mu hiç? Oynadı, ben öyle ağız alışkanlığından yalan demiş bulundum sana. Hani kimseler bilmeyecek ya, ondan öyle yalan demiş bulundum ben.
Vallahi bu işten hiçbir şey anlamadım ben Emin. Ama sen çok tehlikeli birimişsin onu anladım. Kafanın içinde kırk tane tilki, kırkının da kuyrukları ayrı yerde. Lan! Sen bana de bir dolapla çevirmiyorsun değil mi lan?
Aşk olsun yani Rafet Baba. Sen niye bana öyle diyorsun İnce? Tamam bu mevzuda biraz dilimizin ayarı kaçmış olabilir ama sen bundan önce benim kaç tane yalanımı yakaladın deyve bana. Hem biz arkadaşlarla ottuk, konuştuk, bir karar verdik. Artık dopdoğru, düpdüzgün adamlar olacağız biz, biliyor musun sen? Böyle kalın kalın dini kitaplar okup dururuz, biliyor musun sen? Artık yalanı dolanı da bıraktık. Bundan böyle adam gibi adam olacağız biz. Bak ben sana deyiveren.
İyi. Öyle diyorsan öyle olsun. Ben abimlerle konuşurum. Münasip bir günde hep birlikte gider hallederiz.
Ulan ne biçim işlerin içine soktuk kendimizi biz be.